Sayın Bakanım merhaba.
Merhaba, nasılsınız?
Teşekkür ediyorum. Sağ olun. Siz nasılsınız bakanım?
İyiyiz Allah'a şükür. Sağ olun, sağ olun. Buyurun hocam.
Sizin arkanızda çok güzel bir tablo var Ziya Öğretmenim. Benim de arkamda çok güzel bir tablo işleniyor.
Evet, evet.
Emek emek. Sabancı Olgunlaşma Enstitüsü öğretmenlerinden Amine Tuğçe Önal ben. Öncelikle bütün dünyayı etkileyen salgın sürecinde gayretinize, güler yüzünüz ve desteğiniz için hem şahsım hem kurumum adına öğretmen olarak ve bir veli olarak çok teşekkür ediyorum.
Evet. Sağ olun, sağ olun.
Sabancı Olgunlaşma Enstitüsü olarak Covid-19 sonrası bizler bütün çalışmalarımızı durdurarak ihtiyaç duyulan maske ve cerrahi önlük üretimine geçtik. Burada idarecilerimize, başta kurum müdürümüz olmak üzere çok teşekkür ediyorum. Çok hızlı aksiyon aldılar. Bütün atölyelerimizde milli seferberlik ruhuyla özverili çalışmalar yürütüldü. Bu çalışmalarda tek kullanımlık cerrahi maske, cerrahi önlük, tulum ve bunu göstermek istiyorum, İşitme engellilere özel bir maske hazırlandı. Görüyorsunuz ön kısmı şeffaf panelli.
Peki bu buharlanma, buhar gözlüklülerde buharlama yapıyor mu?
Dudak okumayı. Öyle bir şikayet almadık. Çok fazla kurumdan istek oldu. İhtiyaç duyan bütün kurumlara gönderdik. Çok talep gördü bu maskemiz. Buharlanma gibi bir şikayet almadık bakalım.
Bir tek bana gelmedi herhalde. Çok fazla kuruma gitmiş.
Öyle mi?
<laughs>
<laughs> Ne demek? Size de hemen en kısa zamanda ulaştıralım.
Çünkü benim keşke olsa dediğim bir şey ve siz bunu yapmışsınız.
Öyle mi?
Tabii ki çok memnun oldum.
Evet. Evet, çok teşekkürler. Çocuklar ve yetişkinler için kumaş maske üretimimiz de oldu bu pandemi sürecinde. Biz bu eğitim öğretim yılında artık projelerimize, proje çalışmalarımıza devam ediyoruz. Şu anda ben size Puşide Atölyesi'nden sesleniyorum. Puşide sanduka örtüsü biliyorsunuz elde dival işi tekniğiyle aslına uygun olarak işleniyor.
Evet.
Şu anda iki ayrı Puşide örtüsü işliyor arkadaşlarım. Cumhurbaşkanlığı himayesinde yürüttüğümüz bir projemiz Puşide projesi.
Evet.
Sultanahmet ve Hatice Turhan Valide Sultan türbelerine ait şehzade sandık örtüleri elde sim sırmayla işleniyor. Bizim bu yıl farklı heyecanlarımız var. Bir heyecanımız yeni bir projemizin ön hazırlıklarını tamamladık. Türkiye'nin dokuma kumaş haritası projemiz. Ülkemizde yöre yöre dokunan kumaş zenginliğimiz inşallah bu projeyle gün yüzüne çıkacak.
Evet.
Bunun kıvancını duyuyoruz. Yine bizi heyecanlandıran bir diğer gelişme de planlanan mağaza açılışı. Tüm Türkiye'deki bütün olgunlaşma enstitülerinden toplanan ürünler satışa sunulacak. Bu da ilk kez gerçekleştirilecek bir ve kültür hazinemizin aktarımının bir parçası olacak bir çalışma. Bunun hazırlıkları devam ediyor. Buluşmada Sabancı Olgunlaşma Enstitüsü'ne söz verdiğiniz için, bize de söz verdiğiniz için teşekkür ediyoruz. Bütün ailemiz adına, Sabancı Olgunlaşma Enstitüsü ailesi adına size çok teşekkür ediyoruz.
Çok biz teşekkür ederiz emeklerinizden dolayı.
Saygılarımızı sunuyoruz.
Oradaki bütün arkadaşlarımı da kutluyorum.
Evet,
Hepsine selamlarımı iletin lütfen.
teşekkür adına. Aleykümselam. Sizi en kısa sürede bekliyoruz Ziya Öğretmenim.
Çok büyük İnşallah geleceğim, geleceğim.
Lütfen bekliyoruz.
Çünkü önem verdiğimiz bir proje.
Tamam. Söz almış oldum o zaman.
Peki aldınız.
Teşekkür ederim. Tamam, sözü aldım.
<laughs>
Teşekkür ediyorum. Çok sağ olun.
Zaten planlamamızda vardı zaten. İnşallah buluşup ziyaretimizi gerçekleştireceğiz.
Sizi ağırlamak istiyoruz.
Allah ömür verirse.
İnşallah.
Çok selamlar, teşekkür ediyorum.
İnşallah. Çok teşekkür ediyoruz. İyi çalışmalar diliyoruz.